Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Ortamdan, arkada dönen müzikten, belki de görüntülerden anlamış olabilirsiniz ama söylemekte fayda var. Bugün sizlerle beraber Grand Theft Auto Liberty City Stories'a başlıyoruz. Başlangıç sinematiğine geçmedim. İzleyelim beraber. Taksiye atladık. Otobüsle şehre geldik. Geliyoruz bakalım. Vay. Dayı bize Tony diye seslendi. İsmimiz Tony demek ki. Öyle. Hadi bakalım. Kapış. Evet. Oyunumuz Grand Theft Auto'nun evreninde geçiyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılındayız. G T A üçten üç yıl önce geçiyor büyük ihtimalle. Bakalım. Başlayalım şimdi. Allah. Paşama bak lan, arkaya oturdu bir de. Binelim. Butonlarda. Radyoyu kapatalım şimdi. Telif yiyeceğimizi sanmıyorum ama olsun, yine de fayda var. Hop. Geçtik. Gidiyoruz. Araba boşta. Aşağı doğru gidiyor. Sorun yok.
Şuradan dönelim. Şurada araya bir yere girmemizi istiyor. Hop. Şuradan giriş. Girdik bakalım, hop. Bir, bir arada sokakta durduk. Home Sweet Home mu? Bu ne lan? Onca mafya ailesine yardım etmişiz. Bu mu yani? Hay Allah. Hemen gidelim eve. Burada kaydedebiliriz diyor. altı saatte ilerletiyormuş o sırada. Change clothes diyor. İstediğiniz zaman burada kıyafetleri değiştirebiliyoruz diyor. Girelim hemen değiştirelim bakalım. Aa, havalı bir şeye dönüştük ya. Rejoin the Vincenzo outside. Hemen çıktık. Burada yani klasik G T A'larda verdiği gibi bir tane garaj verdi hemen evin yanında. Tabii yıkık dökük bir yer, ondan ötürü çok takılmayacağız gibi. Bakalım hemen geldiğimiz yerden çıkalım. Hop. Biraz daha geri gidelim. Önde araba var. Gidiyoruz. Radyo ile ilgili bir bilgi geçti. Neyse, ben radyo ile ilgili bir bilgiyi biliyordum. Sorun yok ondan ötürü. Hop. Şuradan şöyle araya girdim. Girmesem de olurmuş. Neyse. Şöyle devam ediyoruz. Ay, hamur vardı bir tane. Ay Allah. Bu Vincenzo'yu ben halledeceğim. Halletmeyeceksek de ben görev dışı beş on kere fail olurum. Öldürürüm. Geldik bakalım mekanına. Hay Allah. Hemen şey dedi. yüz dolar verdi. Hemen şurada duralım. Hop. Böyle koşuluyor. Evet, hemen göreve geçelim. İlk görevimiz Slacker. Ne demek? Hiçbir fikrim yok.
Bize bir şeyler deyip duruyor bu. Bu adamı ben iki üç bölüme öldürürüm. Büyük ihtimalle. Hop. Şurada bıraktığımız arabaya binelim. Kapış. Herkes de İtalyan. Neyse, genelde haritaya tıklayıp bakmıyoruz. Onun ötürü e, kayıt programı orada duruyor. Hop. İyi, hızlı geldik buraya kadar. Hop. Şu aradan geçiyoruz. Buradan yukarı çıkalım. Araba çekişten düştü ya. Valla. Geldik. Bakalım. Adam hastaymış ya. Bir iki güne çalışacakmış. Allah Allah. Ne bu zorlama. Bakalım. Şurada bir tane motor gördüm ya. Onu alacağım. Vay. Geçtik şuralardan. Hemen bıraktık bu arkadaşı da buraya. Herkes işinin başına. Bundan da yüz dolar kazanmışız. Nasıl ama ya. Allah, yüz dolar kazanıp duruyoruz. V'ye doğru gidelim. Vincenzo'nun görevleri yapıyoruz. Çünkü şu an oyunun başındayız. Sadece o var. Güney, güneyde, limanda. Hop.
Araba gelmiş ya şu yan tarafa. Hay Allah ya. Adam dedi bize zaten. Hadi bakalım. Allah Allah birader. Yapacak bir şey yok. Hop. Neyse. Bizim motorumuz vardı. Bizim... Ben motorla devam edeyim ya. Hop. Vallahi motor çok iyi. Nerede? Şuradaymış. Ha, dövüş varmış. Kavga dövüş. Hadi bakalım. Şimdi öldürdük bu adamı. Şu motorumu çalmasınlar. Motorumla halledeyim ya, boşver. Motorumla şöyle tak. Şöyle. Adamın öldüğünden emin olduk. Şöyle tak. Hop, polisler burada. Öldürdük. Vallahi beş yüz doları da cukkaladım. İyi oldu bu. Capital Autos Harwood. Harwood'da Capital Autos diye bir adam varmış. Pardon, bir yer. Para yapmak istiyorsan diyor. Make money. Get your ass over here diyor. Tamam diyoruz biz de. Hop. Adamlara takla attırıyorduk az daha. Neyse. Devam ediyoruz.
Daha bölümler arası yerler çok uzak olmadığı için durdurmuyorum. Normalde mekanlar arası yerler uzayınca durduracağım. Hay Allah. Ha, adamları içer içeride köstebeğimiz olsun istiyor yani adam. Vincenzo. Tamam neyse ne. Bu Vincenzo'nun şeyinden sıkıldım ben. Motorumu atlayayım ben. Vay, silahçıya git diyor ya. Vallahi. Hemen aksiyon görevleri başlıyor. Hemen gidelim şuradan. Motorumla gidiyorum. Hop, geldik bakalım. Ha, tamam diyor. Tamam. Silahçıya gel. Tabanca al diyor bize. Tabanca alalım bari. Paramız var, biraz daha mermi alalım. Ne olacak? Bir şey olmaz. Nereye gideceğiz? Şurada aşağıda diyor ama. Ha, yol aşağı gidiyorum zaten. Diyoruz bakalım, hop. Geldik. Ha. Şurada yukarıda bir şey var ya. Şurada. Neyse. Sonra bakarız. Şunu. Evet. Kolsuz olduğumu gördük. Neyse. Bunu da hallettik. Aldım tabancasını da adamın. Vay be. elli metrelik telefonlardan aldık.
Yağmur yağmaya başladı. Vallahi yağmur yağmaya başladı ama. Hmm. Arabayı alabilirsin dedi adam. Telefonda bize borcu olan bir tane adam varmış. Yağmur yağıyor. Şuraya git diyor bir de. Oo, kırmızı olduk. Vallahi. Ulan boşuna mı ben bu arabayı temizlettim ya? Gel lan buraya. Şşt. Bu videoluk bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben arabayı garaja götürüp bırakırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.